Selam beyler, yağmurlu bir havadan yeni bir videoyla beraberiz. Bugün 600RR'la uğraşacağız. Çok felaket yağmur yağıyor, sesi geliyordur. İçeriye de damlıyor. Fırtına var dışarıda, acayip soğuk. Ama biz video çekelim dedik. <clears throat> Sesleri duyuyorsunuz. Videosuz kalmayın dedik. 600RR'la uğraşıyorum, eksiklerini yapıyorum. Şimdi 600RR'a CG ayaklı takacağız arkadaşlar. Nikel CG ayaklı şu gördüğünüz. Kendi ayaklığı işlemli. Şöyle bir kaynak var. Güvenemiyorum. Bir de kısa geliyor biraz. CG'ninki çok az daha uzun. Ama emin değilim. Yani aynı bile olsa takacağım. Çünkü üzerindekine pek güvenmiyorum dediğim gibi. Kamerayı şöyle bir takacağım ilk önce. Yeni ayaklığımızın montajını yapacağız. Peugeot'da burada soranlar için havalar iyileşince onu da toplayacağız arkadaşlar. Havalar şu an gerçekten çok kötü. Dışarıda fırtına var şu an, sesini duyuyorsunuzdur. Şimdi şu üzerindekini sökelim ilk önce. Bir flash. Uf, fırtınaya bak. Flaşı yakalım ilk önce. Acayip fırtına var. Hatta dolu yağıyor galiba şu anda. Tıkırtılar geliyor. Fırtınada dedim bir video çekelim. Şu üzerinden çıkan cıvatası. Bunu da temizleyelim. Motorun hiçbir yerinde yağ bırakmak istemiyorum. Bunu birazdan detaylı tinerle temizleyeceğim. Şimdi bunda yay var biliyorsunuz. Ama şöyle bir ilk önce çekip çıkartalım. Yayı daha sonra çıkartacağız. Felaket rüzgar var. Ayaklığı görüyorsunuz. Kötü durumda yani, kaynak falan var. Bayağı kötü durumda. Burada sensör deliği var. <clears throat> Sensör iptal olduğu için deliğe meleğe ihtiyacımız yok. Şurayı biraz temizleyelim ilk önce. 600RR'a CG ayaklığı takma. Havalar gerçekten çok kötü. Havalar iyileşince Peugeot'a devam edeceğim. Bunun da şimdi ufak tefek bakımları vardı. İşte onları yaptım. Muayene videosu gelecek ama henüz kask kamerası almadım. Kamerayı alsam hemen randevu da alacağım. Motoru muayeneye hazırladık. Muayeneye girerken şu an herhangi bir eksiği yok. Egzozumuza bulaşık telini takıp geçeceğiz. Evet, gayet güzel oldu bak. Süper bir şey oldu ya.
Muayenede kalacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi muayeneden direkt geçer diye tahmin ediyoruz. Şu parçayı kesip geliyorum hemen. Şu sensörün parçasını. O bu CG ayaklıkta bir işe yaramaz. Vidayı sıkmamıza engel olur sadece. Sensörün parçasını kesip geldim. Şuradaydı. Yağmur da şiddetini arttırdı. Sesim geliyor mu videoya bilmem. Şimdi takalım yerine. Bakalım olacak mı? Henüz hiçbir fikrim yok. Daha önce denemedim. Birazdan göreceğiz. Galiba şu an dolu yağıyor. Dışarıya çıkmadım ama çok ses geliyor. Ha, CG'nin üzerinde vidalı şey var. Bir de bunun ayak açma yeri için şey yok. Güzel oldu ama. CG'nin ayaklığında delik var. Dişi var. Bunda diş yok. Direkt geçirmiş. Şimdi CG'nin ayaklığına vida şeyini iptal edeceğiz. Delik açacağız. Demek istediğimi şimdi göstereceğim. Konuşurken de buhar çıkıyor. Ne kadar soğuk olduğunu düşünün. Hani sürekli video çekiyorsunuz ama benim atölyenin ne kadar soğuk olduğunu konuşmamdan anlayın. Şu buhardan anlayın yani. Şurada diş var, görüyor musunuz? Bu dişler şimdi matkapla gireceğim buraya. Aynı bunun gibi boş olacak. Evet beyler, delmeyi deneyip geldim ama bu çelik bir malzemeden yapılmış. Delinmiyor. Vallahi dolu başladı galiba. Şu an hava çok kötü. Karardı yani dışarısı. Saat kaç? Saat 10.30. Dışarısı karanlık. Öyle bir hava var. Şimdi onu delemedik. O yüzden farklı düz bir cıvata atacağız. Bir de böyle deneyeceğiz. Şu an gidiyor. Bunun arkasından çıkacak. Arkadan da bir tane cıvata atacağız. Somun. Hava gerçekten çok kötü. Hani video çekecek bir hava değil. Kalitesini de düşürüyor videonun. Şu an ses eminim çok felaket geliyordur yani videoya. Bir de acayip soğuk.
Evet, önden civata attık. Gayet güzel oldu. Bunu orta sehpadan indirince göreceğiz. Arka sehpayı da nasıl yaptım diye soranlar var. Onun videosunu ben çekecektim ama yaptıktan sonra çek dediler. Hani artık iş bitmişti. Onun için nasıl yapıldığını tarif ettiğim bir video olacak. Şimdi bir tane somun alıp geleyim şuna. Evet, somunu da attım. Şöyle arka taraftan gözüken kısmı. Şu boşluk normal. Motorun esnemesi gerekiyor öyle saldığı zaman. Bu boşluk hepsinde vardır. Şöyle bir ayaklık oldu. Şunun demirini alıp buraya kaynatabilirim. Çünkü bunda öyle bir demir yok. Ama açılırsa şu an denemek lazım. Yani denemediğim için açılırsa sorun olmaz. Makineyi bu şekilde ufak ufak topluyoruz. Fazla bir eksiği yok. Muayeneye gireceğiz. Hazırlanıyoruz. Havayı göstereyim mi? Hava felaket. Evet, bir ayaklık taktık motorumuza. Bir işlem daha gerçekleşti. Şu anda yapabilecek başka bir şeyimiz yok. Burada bir eksiğim var. Onu yapacağım şimdi. Daha doğrusu sökeceğim, bakacağım. Videoyu açar mıyım bir daha bilmiyorum. Bu gaz verince burada bir cırlama var. Bu debriyajın üzerinde bir bilye var arkadaşlar. O bilye büyük ihtimal ömrünü yitirmiş. O bilyenin değişim videosu gelecek. Bugün sökerim ama bilye yok elimde. Bilyeyi aldığım zaman videoyu açarım diye tahmin ediyorum. Şimdi yapacak bir şey yok. Hava zaten kötü. Sesim zaten eminim kötü çıkıyordur. Bu videoda sadece motorumuza CG ayaklığı taktık. Umarım açtığımız zaman düz durur. Yani şununla açtığım zaman böyle yatık duruyordu motor. Bayağı bir eğik duruyordu. Bu zaten kaynak falan işlem görmüş. Bayağı kötü durumda. Before after. Yenisi çok daha güzel oldu. Bize yakışan budur. CG Style'a. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi hava iyice kötüleşmeye başladı. Videoyu kapatıyorum. Zaten nasıl bir video olduğunu bilmiyorum. Ses kötüyse büyük ihtimal zaten atmam. Ben şimdi buraları biraz toparlayayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki motor toplama videolarında görüşmek üzere.